Türkiye'de değil, dünyada da bir ekonomik kriz var. Buna da insanlar çok etkilendi. Alım gücü düştü. İnsanlar yalnızlaştı. Buna da en çok kadınlar etkilendi.
Hayatın her anlamda zorlaştığı ve insanların giderek yalnızlaştığı bir dünyada Kadınlar Matinesi, kadınların bir arada olduğu ve birlikte eğlendikleri bir topluluk, güven ve huzur duydukları bir aile, para kazandıkları ve geleneksel tüketim anlayışına meydan okudukları yeni bir ekonomik model. Burada her şey var. Eğlence, samimiyet, dayanışma, disiplin ve profesyonellik. Kadınlar Matinesi sadece kullanılmayan eşyaların el değiştirdiği bir pazar alanı değil. Kadınların yan yana durarak güçlerini ve güvenlerini pekiştirdikleri bir sığınak.
İlk gittiğimde dedim ki ben nereye geldim? Burada ne yapılıyor? İkinci el eşya almak, ikinci el eşya satmak, bunlar bana göre değil dedim. Ve aradan geçen kısa bir süre sonra ben her hafta Kadınlar Matinesi'ni dört gözle bekler oldum.
Pandemide e, herkes evde otururken biz burada paramızı kazandık. Hem evde kullanmadığımız eşyaları boşalttık hem de ihtiyaçlarımızı da buradan karşıladık. Bu dayanışmamızı sağladı, e, güçlenmemizi sağladı.
Dünya kadar eşyam vardı kullanmadığım ve değerlendirmek istiyordum. Burası çözüm oldu benim için, eşyalarımı değerlendirebileceğim. Maddi katkısı çok büyük benim için.